Merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün sizlere e, benim kullandığım bilgisayar kulaklığı bozuldu arkadaşlar bugün. E, onu parçalayacağız, bakalım içinden neler çıkacak. Hemen başlayalım. Orada yıldız tornavida ve karga burun var. Şimdi hemen şurada bir vidalarım var. Vida görüyorum şurada. Şuralarda. Vidalar biriktiriyorum, vidaları bir gün lazım olacak onlar zaten. İlk önce o vidaları sökmeye başlayalım. Ne vidaymış ya, çıkmadı. Şimdi diğer vidamıza geçelim. Evet, onu da çıkarabileceğiz. Ha gayret. Evet, o da çıktı arkadaşlar. Ee, bu böyle, e, burayı açtığımızda böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Burada da vidalar var. Onları da hemen çıkartalım. Son vidayı da çıkaralım buradan. Evet. Benim biriktirdiğim vidalarım var arkadaşlar. Zaten vida kutum da var. Hemen onun içine atalım bunları. Şuradan şöyle. Bir gün bu vidalar lazım olacak diye tahmin ediyorum. Evet, bu kutu burada dursun. Şimdi arkadaşlar karşı tarafına geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu karşı tarafında açtık vidalarını. Oradan da parçalar çıktı. Şöyle parçalar. Bunlar da lazım olur gibi. Parçalar da kalsın. Şimdi şu parçamızı da sökelim. Parça çıkıyor mu? Evet. Şunun vidaları kalmış. Onu da sökelim.
Vidala çıksın. Evet. Bu vidalarımızı da söktük. Bayağı vida çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi şunları sökersek burada böyle bir taş gibi bir şey kaldı. Ben bunu kullanırım. Sonra bunun içinden de kablo geçiyor. Evet, bunun içinden kablo geçiyor. Şu parçaları ayıralım şöyle. Buna karıştıralım. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar sıra ee, neye geçelim? Kab e, kulak şu hoparlörlere geçelim. Hoparlörler. Şimdi onun öndeki süngeri kaldırdık mı hoparlör karşımıza geliyor. Süngerler var. Onları çıkaralım. Burada da üç tane vidamız var. Onları da hemen çıkaralım. Evet, şimdi onu çıkardık mı karşımıza hoparlörün kendisi geliyor arkadaşlar. Evet, güzel bir şeye benziyor. Ee, şimdi bunu buradan hemen koparalım. Şuradan. Evet. Bu makasla keselim bunu. Evet, makasla daha çok kesti. Buradan da kurtaralım bunu. Evet. Bundan da kurtulduk. Şimdi karşı tarafında kulaklık süngerinde alalım vidalarını da. Tornavida düştü.
Evet. Şimdi buradan kurtaralım onu. Evet, bunu da buradan kurtardık. Kurtardık. Kurtardık ne ya? Kurtardık arkadaşlar. Şimdi bakalım ne var başka parça alacak, sökecek. Kablosu kaldı. Hemen ona da bir bakalım. Fazla kablolardan kurtulalım şöyle. Vidaları alalım. Evet. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Burada ses açma, kapama, yuvarlak bir şeysi var işte. Onu görüyoruz. Burada da mikrofon. Evet arkadaşlar, mikrofon çıkardık burada. Evet. Mikrofonumuz bu. Şimdi buradan ses açma kapama yuvarlak şeysi çıktı. Onu boş ver. Mikrofon güzele benziyor. Mikrofon kullanılır diyeceğim de koptu. Onu da çöpe atarız. Bakalım jacklarına. Jacklar nasıl? Jack kullanılır gibi. Yok, jacklar da, da değişik bir şey. Ee, evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir göz gezdirirsek burada yan taraflardan çıkan plastikler var. Burada e, tepe tarafı var. E, burada hoparlörler var. Burada kablo var. Birkaç miktar. Bunlar e, hoparlör tutan dış taraf. Burada jacklar var. Burada ses açma kapama yuvarlak şeysiyle burada mikrofonu var arkadaşlar. Burada da işte böyle süngerleri var. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.